Herkese arkadaşlar, ben Yiğit. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Arrow oynuyoruz arkadaşlar. Benim şu ana kadarki oynadığım en güzel mobil oyunlardan bir tanesi Standoff ve Bomb Squad'la birlikte. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Oyunu kısaca anlatı anlatmış olurum. Doğduğunuzda size üç tane skill seçtiriyor. Mesela ben burada adama vurunca şunu seçtim şimdi. Adama ben vurunca e, canım azsa benim canım da olacak her vurduğumda. Bunu seçtim. Etrafımda böyle diken dönecek. Arkadaşlar çok oynanmıyor. Yeni çıktı galiba. Ben öyle biliyorum. O yüzden hemen ikinci olduk ve öldük. Online oynuyorum tabii ki de. Arkadaşlar şimdi iki tane ok atalım mesela. İki tane ok çok işime yarıyor benim. Adam duvardan geçme almış arkadaşlar. Çok güzel yetenekler var. Ben, benim karakterimi de üç bin üç bin aldım arkadaşlar. Diğer karakterlerden daha hızlı başlıyor. Mesela böyle bir sürü karakter alabiliyorsunuz. Benim canım çok az. Öldüm. Çok güzel bir oyun. Yani o kadar çok sardı ki. Şu anda bayağı bir param var yani. Nasıl ya? Benim dikeni hiç vurmadım ama. Hmm. Aha, duvardan geçmeyi alalım. Ve böyle duvardan geçiyoruz mesela bu yetenekte de. Mesela ben böyle buna böyle atayım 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 atayım. Ah! Game over. Arkamdan diken çıkacak mesela şimdi de. O dikenlere basınca ölecekler. Çok güzel bir yetenek. Ben bu yeteneği de çok seviyorum. Böyle adamı sarıyorum böyle gidip yanına. Adam dikenlerden ölüyor zaten. Biraz level kasalım. İkinci level olalım. Sonra daha anlatacağım. Yani şimdi de mesela yardımcı çağıralım bir tane. Ninja çağırdık. O da o ninja ne atıyordu? Şey atıyor ya. Ninja yıldızı yıldız mı deniyordu işte, neyse. Ondan ya da ok atıyormuş. Bir tane daha ninja var, o ok atıyor da. Ninja çıkarıyor. Ha ben onu değil. Ne atıyor? Hiçbir şey atmıyor mu? Ha şey atıyor, evet, ninja ninja. Neydi onun başka ismi mi vardı ya? Ben mi yanlış? Bak atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Adamı gördüğünde o da ok atıyor. Eh. Canımız canımız canımız. Abi duvardan geçmeseymiş şu an. Bir de şey var, duvardan mermi geçirme, o da çok güzel. Mesela ben adamdan kaçıyorum, duvarın arkasına adam mermi. Mesela bir tane daha şundan çağıralım. Ha bu, ha, bu ninja değilmiş ya. Bu ben dediğim buydu o kadar. Ninja zannediyordum ben bunu. Adamın lazer atanı var. Neyse bir kaçalım, bunun canı da çok. Kaç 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 kaç. Ooo, saldır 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 saldır. Abi aldık onu ama öleceğiz. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Abi canım yok canım yok. Öl, kaç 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 kaç. Oha, nasıl buraya kadar yetiştiriyorsun ya? Neyse baştan başlayalım. Birazdan arayüz hakkında da bahsedeceğim sizlere birkaç şey. Şunu alalım, iki tane ok alalım. Şimdi gelişelim hemen, ikinci level olalım, ben canımı arttıracağım. Şunu öldürürsek iki level olabiliriz.
Sanırsam evet, ne alalım? Mesela şundan alalım. Böyle hem, hem aşağı böyle hem şey yapıyorum. Hem önüme hem arkama, hem aşağı hem yukarı, ne ya? Mesela şundan alalım. Böyle lazer. Aha, şundan da aldık mı? Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel gider. Neyse. Adam adam o da yeni doğmuş, onu bırakalım. Canımız yok ya, kaçamıyorum ki. Şurada adam. Aha, bayağı can götürüyor bizimkilerden. Ha. Abi al şu kalbi. Abi. Hadi ya. Biraz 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 biraz. Biraz. Hadi çok az kaldı ya. Uuu. İyi ki aldık. Ne alalım? Range ne tam bilmiyorum ama şunu alacağım ya. Ekranı uzaklaştırıyor. E neden? E, şeyi alacaktım da. Sana dedim. Onlar da çok bir şey vurmuyor. Dedim bunu alayım, hem etrafımdaki işte kalpleri falan görürüm, hemen giderim almaya falan. Adam direkt şeyle başlamış. Adamın şu şey çok güçlü ya. Duvar arkası falan vurabiliyor. Mesela ben de vuruyorum da, doğru. Ben nasıl öldüm ya? Allah Allah. Neyse. iki yüz yirmi dört geldi hemen arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi bunu alayım. Bu da böyle ne, Azrail'in şeyi galiba bu. Ne denir ya, baltası ya da neyse işte. Mesela ben buna duvar arkası vurabiliyorum mesela adama. Gel bakayım, gel. Oo. O abi, abi ya dur, hemen bana saldırıyorsunuz. Tamam, mermiler gelmeyecek, mermiler gelmeyecek, mermiler gelmeyecek. Level up, level up. Ne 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 ne. Bunu aldım. Şimdi o can doldurma yerimiz genişledi. Canım daha fazla olacak. İyi oldu. Ben bunun özelliği istiyordum daha deminden beri. Zaten ee, öldük. Böyle oyunlar. Böyle böyle. Arkadaşlar son turumuzu da atalım. Sonra ben size biraz arayüzünden bahsedeyim oyunun. Bu da şey böyle arkadaşlar. Bu bana da hasar veriyor. Çok saçma bir şey de neyse göstereyim size. Böyle arkam önüm, arkam önüm, arkam önüm. <laughs> Ben kendim hemen öldüm. Neyse arkadaşlar, ben şimdi böyle bir arayüz var işte, game over yazıyor. Skorum yazıyor. Online onu tam anlamadım. Neyse e, geri dönelim. E, şurada para ekliyorsunuz. Şuradan karakterleri alıyorsunuz. Mesela ben şu an bayağı bir şey alabiliyorum. Değil mi? Evet, alabiliyorum. Ama ben şurada bunu alacağım arkadaşlar. Bu direkt doğar doğmaz alev aduketle başlıyor. Böyle bir offline game. Mesela böyle arenalar var. Gittikçe artıyor. Mesela ben kırk iki kill almışım. üç yüzde bunu al, iki yüz kill aldım bunun için. Böyle bir iki tane arena geçtim. Fire. Firestorm aynen. O ne ya? Ateş ne, neyse. O arenadaymış arkadaşlar. Böyle bir arayüzü var. Ben, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Oyun bankası kapandı.